Selam, hoş geldin. Merhaba. Selam. Ders çalışıyordum. O kadar eminim ki. Bir dakika. Evet, yeni açtım. Oo, bilememişim ya. Yok. Hani sen kitap okumuyordun? Selam. Uçmuş ya. Queen. Ne kadar ayıp. Hesabımı stalklamayın. Utanıyorum. Okul mu? Açılsın, belki biraz kafamı dağıtırım. Yeni troll. Bu iş biraz zor ya. Çünkü şöyle bir durum var. Haftaya ya çarşamba günü olması lazım. İzmir'e gideceğim. Bir şeyden dolayı. 5 gün kalacağım ve geri geleceğim. Ancak öyle çekebilirim. Yani yapmam biraz zor. Çünkü internetim de yok. 1 gigabyte buldum. Hemen yiyeyim dedim. Selam. Şarj 20 mi? Haha, 92. Ben de çekiyorum çünkü 3 haftada 40 GB'ı yediğim için. Selam. Abem ya, hoş geldin.
Bir şey değil mi? Ben eskisi gibi o fanboy trolleri böyle hoşuma gitmiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? İnsanların duygularıyla oynuyoruz. Saçma geliyor. Ve hani hem cinsimize böyle bir kötülüğü yapmak hoş değil bence. Nasılsın? İdare eder diyelim. Ben şu anda boklu köyümdeyim bir kere, hani haberiniz olsun. Bilmiyorum. Bence komik değil bu arada. Köyüm yok. Ne güzel. Ben de istiyorum. Niye mi? İnekler sıçıp durduğu için. Boklu diyoruz. Ben de tatile gitmiyorum zaten. Selam, hoş geldiniz. Ne? Bugün hiç enerjim yok. Bilmiyorum sebebini. İsmini okuyamıyorum yine ama biliyorum. Veletken oynamıştım. Merhaba. Ne yazacağım bilemedim. Bir şey diyeyim mi? Burada her şeyi yazabilirsin. BTS mi seviyorsun? Evet. Yani bir iki sebep var, onları da boş verin. Yani biraz özel. Hasta mısın? Hayır, hasta değilim. Bu arada yayını beğenen 67 kişi izliyor ve 2 kişi beğenmiş. Ne kadar ayıp. Blackpink mi Twice mı? Twice. Hiç platonik oldun mu? Ya keşke olmasaydım ya. 4 değil mi? Şu an 4 oldu. Şu an bende 6 görünüyor.
Platonik ne demek? Şöyle bir insanı mesela gördün diyelim. Hoşlandın. Bu böyle biraz takıntıya kaymaya başlıyor. Ve hani nasıl desem onu hayallerinde seviyorsun. Artemis'i biliyor musun? Senin gibi troll çekiyor. Evet biliyorum. İclal der misin? Hayır. Size bir şey soracağım. Mesela çok sevdiğiniz bir insanı kaybettiniz. Bu sizin değer verdiğiniz diğer insanları kaybedeceğiniz anlamına geliyor mu? Yani mesela diyelim ben bir yakın arkadaşımı kaybettim ve beni seven diğer herkesin de beni terk edeceğini düşünüp herkesi hayatımdan çıkardım diyelim. Sizce bu mantıklı mı? Abla bu kanalı ne amaçla açtın? Mesela para kazanmak için mi yoksa eğlencesine mi? Eğlencesine. Ben doğmadan önce babam ölmüş. Başın sağ olsun. Bence de yani ben öyle düşünüyorum ama neyse. Bu arada Eren abim haklı. Gönderin mesajı. Bias'ın JK mi? Evet. Selam, hoş geldin. Abla adımı okur musun? Hayır. Ama mesela şey böyle nasıl desem o kadar üzülüyorsun ki kafayı yiyecek durumdasın ve o anki kafayla bunu yapıyorsun. Öyle düşünün. Abla yanlış anlama sesin çok tatlı. Teşekkürler. Ben bunalıma girerdim ama diğer arkadaşlarımın satacağını çok takmam ama çok yakında durmam. Ben sırf bu sebeple biri beni hayatından çıkardı bu arada. Yani ben öyle bir insan değilim. Değer verdiğim insanları da terk edecek biri değilim yani. Köyünün adı ne? Söylemeyeceğim. Yani yok evet. Bir dakika.
Teşekkür ederim. Ama bugün pek enerjim yok. Abla ben dün kazık yedim. Ben de dün neden şu olduğunu öğrendim. Yani neden beni hayatından çıkardığını. Biri seni aldattıysa umrunda olmasın. Öylelerinin ağzını eder, köşeye atarım. Böyle bir durum değil. Fan olduğun grup veya ünlü var mı? Var ya, BTS. Aleykümselam. Yani enerjim yok. Gerçekten enerjim yok. Yoksa bayağı böyle bir şey yapıyorum. Selam. Mal mı bu? Kim mal? Pardon. Uyanalı yani bir yarım saat falan oldu bu arada. İdare eder. Kendinden mi bahsediyorsun? Hangi konuda? Yok, ben öyle şey değilim ya. Abone olun, enerjim yükselsin. Öyle bir şey değilim yani. Ya Gizem, ulan ya babaannesi öldü diye beni hayatından çıkarmasın. Ne alaka? Yani anlamış değilim ben. Değer verdiğim insanları asla geride bırakmam. Yani şu ana kadar söylemeyeyim demeyeyim diyorum da yok. Şöyle bir kafa yapısında beni hayatından çıkarmış. Değer verdim, herkes beni terk edecek. O yüzden. O yaptı. Öyle diyeyim. O kim mi? U. U diyeyim, anla sen. Mod yapar mısın? Kimseyi yapmıyorum fazla. Bir tek yakınlarım. Anladın sen.
Evet o. Ben malmışım, tamam. Şu anda bile bayağı üzgün bu arada. Hani nasıl bir durumda olduğunu biliyorum. Tamam. Tam öyle olmuş. Şöyle köle. Tamam. Kime mal diyor. Hiçbir fikrim yok. Umurumda da değil yani şahsen. Ne? Şey, Gizem sakin ol. Ama eminim bir süreden sonra tekrardan konuşacağız. Yahu mal mısın? Emsin misin? Lütfen Winx'e fan hesabı açanları ciddiye almayın. Ya Rabbi. O uşağım. Yöf desinler. Kodumun sala. Yemin ederim böyle insanlar şey israfı. Söylemeyeceğim. İnne te'alemine. İyiyim uşağım. Senden ne haber? Vallahi bilmiyorum. Öyle konuşmayı hiçbir bilmiyorum. En sevdiğin K-drama ne? K-drama fazla izlemiyorum. Of. İnsan mısın sen? Çok şükür senin gibi döl israfı değilim. Bye bitch. Haha. Ha kudur. Orospu bir daha yazamayacak. Haha. Kudur. Moralimi fazla bozmuyorum ama kafama takmadım değil. Üzülmesine üzülüyorum şu an. Of.
Bu arada benim üzüldüğüm şey beni hayatından çıkarması falan değil. O kişinin üzülmesi. Denerim. Yani çünkü biliyorum sonrasında yaptığının saçma olduğunu bilip bana yazacak tekrardan. BTS fanı mısın? Evet. Aykut Elmas ateistmiş. Milletin dini beni ilgilendirmiyor. Ya Araplar çıksın yayınımdan. Bu ne? En sevdiğin renk beyaz. Kaç yaşındasın? 15. Hey ya help. Help me. Help me. Aj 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 aj. Ya abi Suriye'de böyle şeyler yok. Diğer K-pop gruplarını dinliyor musun? Fazla değil. Kim mi? Bilmesen daha iyi. Where are you from? I'm from Türkiye. Kesin troll bu arada. Bir şey diyeyim mi? Bu kanalda olan herkesle ben arkadaşım. Yani şahsen böyle saatlerce konuşmamış olabilirim ama samimiyetimden belli olduğunu düşünüyorum. Help me. Help me. İmdat. Korece random atıyor. How old are you? I'm popcorn. Of. Sen çok samimisin. Kim sevmez ki? Öyle zaten. Aha. Olayın içinde bir dakika, nasıl yani, anlat. Lan olay mı varmış? Bir dakika anlatsana. Ne olayı? Hayır bir dakika. Dur lan, adını okuyamıyorum. Sanalda bir kız var ve olayın içinde sanırım sen de varsın diyor. Öyle birini tanımıyorum bu arada. Neyse. Ya bir durun, kız olayı anlatsın ha.
Wikiro izledim mi? Hayır. Doğum günümü kutlar mısın? Doğum günün kutlu olsun. Yemin ederim okumaya yetişemiyorum şu an. Of, çok iyi. Bence bir bekleyin hani kız olayı yazsın. Okuyamıyorum. Tamam mı? Doğum günün kutlu olsun abe. Bu kız senin gibi yani ama küfür falan yok, samimi değil gibi düşün. Ben bir yıllık takipçisi ve moduydum. E ben doğum günüm değil. Kimin doğum gününü kutluyorsunuz? He ya, bekleyin bir. Doğum günüm 3 Ağustos. Olayı hızlı yazsa ulan sakın beni kopyalıyor falan demesin. Bir şeyi ikinci kere yazdığınızda yeter. Vallahi yok. Canlı açıyordu ama kimse gelmiyor sanırım. Senin yayınına denk gelmiş ve işte şey falan anlatıyor. İşte o K-pop fanı kızın yayınına bile daha çok kişi geliyor. Hesabın ismini sonra bir canlının yorumuna bırakır mısın? Canlı yayın bittiğinde. Kız mısın? Bilmiyorum. 32 sence bunlar neyin toplamı Bengo? Şey mi? Dur. Doğum günü tarihlerimizin toplamı falan mı? Ve hani yayınıma gelen geliyor yani ben kimseyi zorla gelin demiyorum burada. Pinterest'im var. Şeyde kanal açıklamasında var. Yayınımı bile görmüş. Yani oha. Nerelisin? Bilmiyorum. Kız mısın diyene söylüyorum. Oradan bakınca Doblo sağ ön falan. <laughs> Sen bana kızın hesabını şey yap. Pinterest'ten at. Ben halledeceğim.
Hani yayın açtığında falan soracağım. Kız sen insan mısın? Yo canım, ben uzaylıyım. Mars'ta yaşıyorum. Jüpiter'deki komşuma gittim geldim. Benim mesajlar gelmiyor mu? Geliyor da okuyamıyorum. Isparta nasıl sence bilmiyorum ki. Mantıyım demeyin, acıktım ya. Arkadaşlar ben acıktım şu anda. Kahvaltı yapmadım. Ayıp ediyorsunuz yani. Canım. Kahvaltı etmedim ve şu an feci açım. Annemin kahvaltı hazırlamasını bekliyorum. Yazdın mı? Gidip bakarım. Lan. Ha. Daha yemedim. Annemin kahvaltımı hazırlamasını bekliyorum. Hani şey, ben kahvaltı yapmayı, nasıl desem, hazırlamayı beceremiyorum. O yüzden. Çok yetenekli bir insanım. Bak, feci iyi yetenekliyimdir. Lan uyanalı ne kadar oldu? Yani yaklaşık bir saat falan oldu. Ulan en son bir ıslak kek yaptım, tamam mı? Bakın her şey çok güzel. Ama sorun şu. Evde kabartma tozu yoktu, tamam mı? Ve hani bildiğim kadarıyla karbonat katılabiliyordu. Ama ne kadar katılıyor hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ve ben de bir paketi boca ettim. Ulan kek acıydı. Tatlı bir kek yapacağım derken kek acıydı. <laughs> Kek kömür gibi, sos böyle kahverengiydi. Aşırı korkunç. Ve daha tadına bakmadan direkt komşumuza yollamıştım. Komşumuzun oğlu yemişti. Zehirlemem. Ameliyat oldum. Geçmiş olsun. Ergen. Tamam. Çok var ya üzüldüm. Şu anda osura osura ağlıyorum. Çok üzüldüm. Yok.
Lan yedi. Komşumuzun oğlu yedi. Ve demiş ki kıza helal olsun, en azından yapmış. Tamam. <laughs> Of. Kral ya. Hiç komik değilsin. Kim? Hayatımda ilk defa ıslak kek yapmıştım bu arada. Ya öyle kıyas yapmasak, kıyaslamayı hiç sevmiyorum. Tamam, komik değilim. Çok üzüldüm. Osura osura ağlıyorum. Çok cringe'sin. He, sen bir İngilizcesini yaz Allah'a. Mal. Sıçtım şu an buraya var ya. Sıçıyorum. Ben normal keke şeker yerine tuz koydum. Olabilir. Sıçacağım. <laughs> Queen. Aleykümselam. Türklerden çok yabancı var. He ya. Amık. Benim abim de çok hamarattır. Ya en son bir sucuk yapayım derken yakmıştı. Abicim ben acıkmışım burada. Ben bir şey yapmayı beceremiyorum. <laughs> Yemek konuşmayalım. Merhaba. Hayır lan. Yani ben yapamıyorum. Ergen lan. Yaş olarak evet ama çok şükür senin gibi değilim. Neyse. Abla Jungkook fanı mısın? Yok lan, Jennie. Bak profilde de var. Lan ben noodle'ı tutturamıyorum. Noodle'ı tutturamıyorum. <gasps> Bir dakika. Yayını kapatmam gerekiyor. Baskın yedim.